Şu an minibüs yavaşladı. İlk ben bineceğim. Yani yavaşlıyor şu an. İlk ben biniyorum. Bu benim. Arkamda da gözlüklü olan eşim. Birinci şahıs geliyor. Şurada hemen siyah tişörtlü olan ee, giriş taraftaki, yani benim olduğum kısma doğru geliyor. Arkasını döndürüyor. Orada yerini alıyor. Sonra şapkalı olan arkadaş geliyor. Kalkıyor yerinden. Şu kişi. O da geliyor. Ne rastlan ki de o da benim arkama doğru geliyor.
Olay Sancaktepe Kemal Türker Mahallesi'nde meydana geldi. Genç çift düğün altınlarını bozdurmak için kuyumcuya gitti. Kuyumcudan çıkan çift minibüse bindikten sonra düğün altınlarını hırsızlar kısa süre içerisinde çaldı.
Ee, on bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde düğünüm oldu. Ee, bu süreç içerisinde on üç ayda e, düğün takılarımı sarrafta külçe altınına çevirdim yatırım yapmak için. Ee, oradan hastanedeki randevum için geçtim. Ee, daha öncesinde üç kişinin minibüse bindiklerini, e, kısa bir süre içerisinde etrafımızı sardıklarını fark ettik. Ee, ama e, eşimin cebinden e, bu süre içerisinde çektikleri kamera görüntülerinde mevcut. Üç kişinin birbirini tanımıyor gibi minibüse bindikleri, e, daha sonrasında olayı yaptıktan sonra birbirleriyle paslaşma içerisinde olup e, aynı anda indikleri durak mevcut. E, ben suçluların bilinen, tanınan, bu çevrede daha önce yapılan Birçok defa e, yaptıklarını duydum. E, kamera görüntülerini görmememe rağmen minibüs şoförlerinden e, hırsızlığı bahsettiğimde bu insanların tanındık olduğunu, bu çevrede bilinen birileri olduğunu söyledi.
Sürekli bu olayların yaptıklarını söylendi.
E, bize kamera görüntülerinden önce eşkal bilgileri verdi. Biz görüntüleri incelediğimizde eşkaldeki kişilerle birebir aynı kişilerdi. E, olayı öğrenir öğrenmez zaten e, Sancaktepe Polis Merkezi'ne şikayette bulunduk. E, savcılık e, bu kişilerin yakalanmasını, e, kimlik tespitinin yapılmasını istedi. E, bu yüzden de Sancaktepe halkının e, bu konuda duyarlı olup bugün bizim başımıza, yarın başkasının başına gelebileceği için e, emniyete yardımcı olmaları açısından hem bize hem emniyete yardımcı olmalarını istediğimiz için duyarlı vatandaşlarımızın bilip, gören, tanıyan görüntülerden, resimlerdeki şahısları özellikle Sancaktepe halkının e, bu konuda dikkat etmesini istiyorum. E, emniyete de bildirmelerini, yani bunları gördükleri, bildikleri yerde e, Sancaktepe Karakol Merkezi'ne ya da bizimle buradan ihbar hattına e, iletişime geçmelerini rica ediyorum.
Hani bu kişilerin yanında kar kalmasını istemiyorum. Bugün bizim başımıza, yarın başka kişilerin başına. Kimsenin geleceğiyle oynamasını istemiyorum ben. Tamamen hani geleceğimize yatırım yapmak için o gün bu yola başvurduk. Neler yapacaktık? Eşimin rahatsızlığı var. Onun için harcama yapacaktık. Ayrıca çocuğumuz için, gelecek için, her şey için. Nice yarınların adına yani. Sonuçta emek bu. Olay e, öğlen sıralarında oldu. Saat on ikide biz kuyumcuya gitmiştik. Kuyumcuda çıktıktan sonra eşimin randevusu vardı hastanede. Minibüsle birlikte hastaneye gittik. Hastanede ist- e, işimiz bittikten sonra tekrar minibüse bindik. Evimize geliyorduk yolda. E, hastaneden çıktığımızda yaklaşık üç ya da dört dakika içerisinde bu olay gerçekleşti. üç kişi, üç şahıs yoluyla. Ben e, o arada minibüse bindiğimde e, yolcuların, yani şoföre yardım amaçlı para veriyordum. Para üstlerinden sonra. El hareketi yaparken bu olay gerçekleştirdi. Onlar fırsata bindi tabii. Yanlarında kar kalmasını istemiyorum yani.
E, ben düğün takıları adı altında bu e, altınlarda e, eşimin ailesinin, kendi ailemin, yani birden fazla kişinin emeği olduğu için üç tane kişi, asalak kişilerin gelip insanların cebine göz dikmesini kabullenemiyorum. Ee, öyle beş saniye içinde milyarları cebine koymaları ki bunu annem, babam, kardeşim, kayınım, kayınvalidem, kayınbabam e, yıllarca çalışıp bizim geleceğimiz için birikim yapan, alın teriyle kazanan insanların emeklerinin böyle beş dakikada yok olup gitmesine asla müsaade etmeyeceğim. E, sonuna kadar da gereken mücadeleyi yapacağım.
Genç çiftin uğradığı zarar elli bin T L. Olaydan hemen sonra genç çift polise gitti ve şikayetçi oldu. Genç çiftin şu anki isteği ise hırsızlık zanlılarının bir an önce bulunması.